Merhaba dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün P E S iki bin yirmi beşte beraber paket açacağız. Hemen size göstereyim. Kameramın tam altında sağ tarafta bin beş yüz yetmiş MyClub paramız var. Bu MyClub paralarını ezeceğiz beraber. Ben oyunu en son iki bin yirmi ikide oynadım. iki bin yirmi ikiden sonra hiç oynamamıştım. Ta ki bu seneye kadar. Bu sene tekrar oynamaya başladım. Takımı hemen göstereyim. Takım bu şekilde. Şu Nesta var stoperde, Rivaldo var, Del Piero var. Hatta Valencia, bakın ayın oyuncuları iki bin iki Ne? Ne dedim ben az önce? iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda ayın oyuncularını almışım. Hatta Kasımpaşa'ya dört gol attığı maçtan sonra ayın kadrosuna girmişti. Oradan çekmiştim Valencia'yı. Bakın Ronaldo'nun düz kartı var doksan dokuzluk ama kulübü yok. El Nasır'a daha gitmeden önce almışım. Yani çok eski kartlar bunlar. Lizarazu falan var sol bekte. Kalede Neuer'imiz var falan. Şimdi bin beş yüz MyClub parası on beş paket demek. on beş tane paket açacağız bugün. Kaka istiyorum. Tabii ben bu videoyu çekiyorum. Attığım zaman bu paketler falan gitmiş. Yerlerine farklı paketler gelmiş olacak muhtemelen ama olsun. Kaka'yı hedefliyorum. Hadi bakalım.
Hocam mucize arıyoruz. Vol iki defa vol.
İngiltere'den Areola geldi kaleci. İlk pakette cortladık. İkinci pakete gelmeden önce ben bir Ronaldo'yu, bir turda Ronaldo'yu deneyelim ya. Belki gelir. Maalesef hiçbir şey çıkmadı. Burayı direkt atlayabiliriz. Matius Vargas altmış dokuzluk adam geldi. dokuz yüz verip on tane oyuncu alacağım. Bunu bir deneyelim. En azından yüz para kâra geçmiş oluruz. Çünkü normal şartlarda on tane oyuncuya bin para veriyoruz. Burada dokuz yüz para veririz. Bu da bir tane ayrıyetten paket açma hakkına sahip olmamız demek. onlu oyuncu açıyorum. dokuz yüz para verdim. Kaka bekliyorum. Lütfen.
Mucize arıyoruz.
Gerçekten hiçbir şey çıkmadı mı ya? Hiç mi kimse çıkmadı on tane oyuncu arasından? En iyisi seksenlik Kovacic. Şu gelen adamlara bak Allah aşkına, bunlar kim ya? Patladık maalesef. Yapacak bir şey yok. Şimdi artık teker teker açmaya devam edeceğiz. dört tane paket açma hakkımız kaldı. Bunları kullanacağız. Şuradaki oyuncular işimize yarar mı? Ya aslında buradaki oyuncular işe yarar da bunlara seviye basamıyoruz. Düşük kalıyorlar bu sefer. Bir de santrafor yok. Benim takıma çok net bir şekilde santrafor lazım. Benim santraforum yok. Valencia'yı falan oynatıyoruz da onunla da bir yere kadar. Hadi yüz dörtlük Ronaldo'yu bekliyoruz buradan da. Yine hiçbir şey çıkmadı. Maalesef patladık. Çok kötü. Bu kim abi? yetmiş ikilik kaleci. Bir de sürekli kaleci veriyor bana. üç yüz yetmiş. Son üç hakkımız. Ben bir tur daha Ronaldo deniyorum. Son iki paramı da Kaka için harcayacağım. Yine hiçbir şey çıkmadı. Ronaldo yalan oldu. Son iki hakkımızda da Kaka'yı zorlayalım bakalım. Belki tuttururuz. Havai fişekler var ama içerisi beyaz. İçerisi yeşile dönmüyor ya. Çok kötü. Bu kim abi? yetmiş altılık Gradit. Bu adam için mi o kadar havai fişek patlattınız gerçek? Son hakkımız. Hadi buradan Kaka gelsin ya. Son hakkımızda niye gelmesin ki? Gelmedi. Çok büyük patladık. Kimse çıkmadı ya. İnanılmaz ya. on beş tane oyuncu çık açtım. Yok abi, kimse mi gelmez ya? Takım bu şekilde başladı, bu şekilde bitti. Hiç kimseyi katamadık bu takıma. üç bin otuz altı kolektif gücü var takımın. Düşük. Yani çok düşük değil ama düşük. Yani iyi şeyler bekliyordum. Özellikle düzgün bir santrafor bekliyordum. Valencia tamam güzel oynuyor ama Ya iyi bir takıma karşı patlıyoruz orada doksan ikilik forvetle. doksan dokuz Ronaldo var ama rezalet. Çok kötü bir kart bu. Bu takımla birkaç maç yaparız ilerleyen zamanlarda. Videoları gelecektir. Dedim top açacaktım evde kendi kendime. Dedim ki en azından videosunu çekeyim. İnsanlar da görsünler. Hiçbir şey çıkmadı maalesef. Burada da videomuzun sonuna geliyoruz. Bu video çok kısa olursa shorts olarak da atabilirim. Normal video olarak da gelebilir belki, bilemiyorum ama yedi dakika olmuş. Normal video olarak gelmez muhtemelen. Geldiyse zaten şu an izliyorsunuzdur normal <laughs> video olarak. Evet dostlar, burada videonun sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz.